Sensin. Nasıl? Çok anlamlı bence. Bunu sana alacağım.
Tamam.
Kendime de başka alayım.
Şey bu ne demek? BAKTIĞIN BENİM GÖRDÜĞÜN senin. O ne demek?
Sensin.
Ha, sensin.
Şimdi sana tabir edeceğim. Gel beni çek, devam et.
Tamam.
Bizim Türkler bunu baktığın benim gördüğün sensin anlamında laf sokuyor aslında.
Aha.
Baktığın benim gördüğüm sensin. Yani baktığın kişi benim ya şu an.
Evet.
Ama ben senin yansımanım. Eğer beni iyi görüyorsan sen iyisin. Ama beni kötü görüyorsan kötüsün demek.
Aa. O zaman o şey psikolojik bir
Kişisel gelişim bir kitap.
kişisel.
Gelişim.
Dur ben tekrar edeceğim. Sen bak doğru diyorum yanlış, tamam mı?
Evet. Tamam. Kişisel gelişim kitabı.
Kişisel
Gelişim. Gelişim.
kişisel gelişim.
Gelişim. Evet.
Kişisel gelişim kendimize geliştirim için, geliştirmek için.
Kendimizi geliştirmek için. Geliştirmek. Evet.
Tamam, güzel.